MedexSepeti, kliniklerin ihtiyaç duyduğu ürünlere anında ve güvenilir bir şekilde erişmelerine yardımcı olmak için kapsamlı bir platform sunmaktadır. İsmim Muhammed Ali Velioğlu. MedexSepeti'ndeki görevim insan kaynakları alanında sadece şirket süreçleri yönetmekle kalmayıp aynı zamanda iş geliştirme stratejilerini de belirleyerek şirketimizin büyüme hedeflerine ulaşmasına katkı sağlıyorum. MedexSepeti, dental alışverişin dijital öncüsü olarak adlandırılan sektörde öncü bir platform olarak kullanıcılarımıza aradıkları tüm ürünleri sunarak onların ihtiyaçlarını karşılayan bir hizmet sunmayı kendisine ilke edinmiştir. MedexSepeti, kliniklerin ihtiyaç duyduğu ürünlere anında ve güvenilir bir şekilde erişmelerine yardımcı olmak için kapsamlı bir platform sunmaktadır. Biz dental alışverişin dijital adresi olarak bilinen platformumuzda kliniklerin her türlü ihtiyacını karşılayacak geniş bir ürün yelpazesi sunuyoruz. Böylece onların vakit kaybetmeden ihtiyaç duydukları ürünlere ulaşmalarını sağlıyoruz.